Öncelikle bu AFK tuş takımına bastığımda AFK'nın genellikle arabaya geldiğini görebilirsiniz. Sadece bir düğmeye bastığınızda bu AFK'yı hareket ettirirsiniz. Örneğin, W ileri, F geri, R sola, E sağ, E korna, H. Ok tuşlarıyla hareket edin, gördünüz mü? Bu otobüsten inin, otobüsten inin ve yine de her şeyin normal şekilde ilerlemesine devam edin. Çok uygun arkadaşlar. Öncelikle bu oyunun ayarlarını kendiniz ve bu bölümdeki herkes için açın.
Merhaba, iOS uygulaması hakkında, Ev Oyun Salonu 2 yazılımının iOS sürümü kullanım talimatları, ben 4 noktayı özetledim. İlk nokta şu, iOS telefonları 13.0, 14.8 sürümlerini destekliyoruz. Bu süre zarfında jailbreak yapabilirsiniz ve Ev Oyun Salonu uygulamasını da yükleyebilirsiniz. İkinci olarak, iPad'lerde 13.0, 14.5 ve ayrıca 15.0, 15.4 sürümlerini destekliyoruz. Bu süre zarfında jailbreak yapabilirsiniz ve Ev Oyun Salonu 2 uygulamasını da yükleyebilirsiniz. Üçüncü olarak, satış birimine ulaşın, satın alabilirsiniz. Ev Oyun Salonu 2 yazılımının etkinleştirme kodu, bu konuda bir test için bir aktivasyon kodumuz var. Size gösteriyorum, tamama basın. Şu arcade modunu açıyoruz, buraya daha fazla bilgi ekleye tıklıyoruz, burada bir şarj süresi var. Ona tıklıyoruz. Sonra bu kodu buraya kopyalıyoruz. Tamama basın, bu aktivasyon başarılı olduktan sonra, burada görüntülenir, bitiş tarihi 5 Ekim 2024'tür, kullanım süresi 365 gündür. Başarılı bir şekilde etkinleştirdikten sonra oyunlarıma tıklıyoruz, şimdi bir uzantı ev takıyoruz, normal bir ev tesisatı takalım. Uzantıyı takıyoruz ve ardından bazı oyunlar ekliyoruz, şimdi uzantıyı tablete takıyoruz, sonra bir klavye ve fare takıyoruz, şimdi normal bir şekilde işlem yapabiliriz. Bu Family Arcade 2'nin temel kullanım kılavuzudur.